Herkese selam efendim. Videoma hoş geldiniz. Bir pazar videosuyla daha birlikteyiz. Half Moto'dayız. Test yapalım dedik. Size bilgi, video ulaştıralım dedik. Abonelik konusunu kısaca hemen hatırlatmak istiyorum. Şayet kanala abone olmadan videolarımızı izliyorsanız abone olup ailemizi büyütürseniz çok mutlu oluruz efendim diyerek lafı uzatmadan bugünkü konuğum olan Triumph Speed Twin bin iki yüze geçiyoruz efendim. Triumph'ın yuvarlak farlı bizim örgütten sevdiğimiz, daha önce de eski versiyonunu test ettiğimiz motoru Triumph Speed Twin bin iki yüz. Daha önceki versiyonunda amortisör farklıydı. Böyle ters teleskopik değildi. Bir de frenlerle ilgili bir güncelleme almış. Halojen far vardı, o L E D'e dönüşmüş. Onlar güzel. Onun haricinde hani çok bir fark var mı? Yok. Yandan bakıldığında böyle hani retro sanki işte hava soğutmalı, karbüratörlü gibi gözükse de değil. Enjeksiyonlu, güncel, hani teknolojik bir motor. Sürüş modları var, A B S var, traction var. Hani retro ama güncel teknolojileri de barındıran bir makina. Hani şekil şemal bakıyorum şahane, çok güzel. Retro tasarım hem böyle farında, yandaki bloğunda olduğu gibi aynı zamanda böyle ekrandaki işte göstergeler de böyle yuvarlak falan. Oradaki retro görüntü de devam ediyor. Gidonda aynalar var, o çok güzel. Bir böyle arkası çift salıncaklı, hani monoşok değil, o biraz düşündürüyor. Acaba virajlarda nasıl bir performans sergileyecek diye. Motoru zaten buradan Beykoz'a doğru kaçırmayı düşünüyorum. Biraz böyle virajlarda gazlayalım. Üstünde Brembo'nun frenleri olduğunu söylemiştik. Ön çift disk. Triumph'ın klasik paralel iki silindir sıvı soğutmalı bin iki yüzlük bloğu. doksan sekiz beygir, yüz on iki Newton metre tork üreten bir makina. Önde Marzocchi'nin amortisörleri var. on yedi on yedi lastikleri var. Islak ağırlığı da iki yüz on altı kilogram efendim. Fabrika verisi beş nokta bir litre tüketim gösteriyor ama yolda ne kadar yaktı, ne oldu onu birlikte göreceğiz. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Buradan yola doğru çıkalım istiyorum. Hem rakipleri nedir ne değildir onu konuşuruz. Hem yolda gidişine, duruşuna, virajına bakarız. Hem de en sonda alınır mı alınmaz mı konuşuruz efendim. Yolda görüşürüz. Evet efendim, motorumuzun başına geldik. Şöyle size sesini dinleteyim önce. Tabii Triumph debriyajı çekmeden çalışmıyor. Ses güzel. Videonun başında Beykoz'a kaçarız dedik. Dediğim anda yağmur yağmaya başladı. Hayattaki şansımız anasını satayım. O yüzden çok uzaklara gitmeyeceğim. Şöyle bir gidişine duruşuna bakalım. Ben bunun önceki versiyonunu da çok beğenmiştim. Bunda da tabii ufak tefek güncellemeler oldu. Şuradan vitesimizi atalım. Yolumuza bakalım. Bismillah. Motor ergonomik olarak bir defa çok böyle hani ecnebiler kompakt diyorlar ya. Ayaklarla falan güzel sarıyorsunuz. Ama depo kısmına gelince böyle depoyu değil de deponun biraz altını sarmak zorunda kalıyorsunuz. Hani rahat olmayan bir durum var mı diye bakıyorum. Yok.
Ayaklarla tutmak da kolay. Gidonun yüksekliği bana yakınlığı hani bir yetmiş beş boyuma tam diyebilirim. Sele zaten çok alçak. seksen santim olması lazım. Hani bir altmış beş boyunda bile olsanız ayaklarınızı çok rahat yere koyma şansınız olur. Hafif, çok hafif öne yatık oturuşlu. O da yani bu sınıf için normal diyebilirim. Gaz tepkileri biraz böyle harhur. Ha, sporttaymış ondan. Farklı sürüş modları da var bu arada. Rain var, Road var, bir de Sport var. Sport'ta kalalım biz. Üstünde söyledim mi bilmiyorum. Pirelli lastiklerle geliyor. Güzel de lastik var üstünde. Şehir içinde bu sportun gaz tepkileri biraz yoruyor insanı ama onu da söyleyeceğim yani. Tabi sürüş modları demek elektronik gaz demek. Onu da söylemeden geçmeyelim. Aynı zamanda elcik ısıtma var üstünde. Orijinal olarak geliyor. O da güzel. Hatta şuradan açalım. Malum bu tarz makinalarda rüzgarı engelleyen bir şey olmadığı için daha böyle havalar yaz olmadan yirmi derecenin altında çok böyle kullanılası olmuyor yani. Bu aynalar gidonda ama arkayı çok güzel gösteriyor. Böyle kafayı yoldan ayırmadan aynaya bakabiliyorsunuz. Onu da sevdim. Ses çok doyuruyor insanı ya. Traction kontrol tabi yerler ıslak olduğu için ara ara devreye giriyor bu arada. Geçen biri sormuş abi şu ışığı hiç yeşilde tekte geçtiğin oldu mu diye. <laughs> Az evvel oldu işte. Şurada küçük bir vites göstergesi var. Oradan vitesi takip edebiliyorsunuz. Ekranlar küçük ama yeterince bilgi var. Odometre, trip bir, trip iki, yakıt tüketimi, anlık tüketim. Ortalama beş sekiz yakıyormuş bu arada ki bu hani bin iki yüzlük bir motor için konuşursak gayet ideal diyebilirim. Sakin kullanımlarda bunu beşlere kadar çekebilirsiniz. Ama biraz gazlarsanız altıları da geçecektir. Şimdi bu Triumph'ın bin iki yüzlüklerinde Bonneville ailesi, Speedmaster'lar, T yüzler, T yüz yirmiler, Thruxton'lar biliyorsunuz. Bunların geçmişi, ismi de hatta bu Amerika'daki Bonneville tuz halkalarında yapılan yarışlardan geliyor. İşte Speedmaster'ı var, daha böyle cruiser, işte gidon böyle açılı geliyor falan. İşte T yüz yirmisi var, Bobber'ı var, bilmem nesi var. Bu çok geniş bir aile. Bu arada vites geçişleri de çok güzel, ha, şıkır şıkır yani. Alt devirlerine falan birazdan bakacağız. Bunların aralarında en böyle tasarımsal olarak öne çıkan ve en bıçkını Thruxton'dır. Daha böyle hani Öhlins amortisörlü, daha bunlardan güçlü. Al piste çık, öyle bir makina. Bunlar daha böyle cadde kullanımına uygun. Ama geçen hatırlarsınız bunun dokuz yüzünü çektiğimde beni çok eğlendirmemişti. Ya işte beş viteste alt devirleri pek yoktu. Mesela şimdi bunu da bir altıya çekeceğim, bir bakalım alt devirler ne durumda. Böyle hız altmışa kadar düştü. Gazı çekiyorum.
Sarsıntılı da olsa güzel bir biçimde gitti yani. Hakkını verdi. Zaten beygir gücünden, son süratten ziyade böyle tork, ara hızlanmalara odaklı bir motosiklet. Bu arada quick shifter yok. Elektronik gaz olmasına rağmen shifter olsa isterdim ya. Tamam, vites geçişleri çok güzel de shifter da olsun. Çünkü bu motosikletin tüketicisi böyle şeyleri istiyor. Şimdi adam bu motora niye geliyor biliyor musunuz? Özellikle böyle kırk yaş üstü. Ya geçmişte böyle cadde makineleri kullanmış falan, Hornet veya işte Monster altı yüz doksan altı falan. Hem böyle bıçkın, böyle gazladığında yürüyebilecek bir makine istiyor. Hem de diyor ki ya artık yaş yavaş yavaş geçiyor. Traction olsun, sürüş modu olsun, bunları insanlar arıyor. Genelde bu fikirde, bu minvaldeki insanlar bu motosikleti almaya gidiyorlar. E, retro tasarımda da zaten biliyorsunuz hani yeni görünme çabası yok. Amaç eski görünmek. Bunun iki bin on sekizini de alsan iki bin yirmi beşi ile aynı itibarı görüyor. Kaldı ki bunlar yani ikinci elle çok fazla sıfırına göre değer kaybettikleri için. Vaa! Çok güzel yürüyor lan. İkinci elle de böyle değer kaybettiği için ikinci ellerini, eskilerini almak çok daha mantıklı abi. Bunun sıfırını alacağına git düşük kilometrede sekiz binde on binde böyle güncel olanını al. Çünkü bunun sıfırında da fark olarak çok ufak nüanslar var. Çok böyle aa tanrım beni baştan yarat durumu yok. Her halükarda bunların ikinci eline yönelmek mantıklı. Çünkü yarı fiyatını alıyorsunuz. Bu hani beş yüz küsürlerde bir fiyatı var Half Moto'da. Sıfırını almaya kalksan şu an dokuz yüz seksen üç. Öyle çok korkunç bir fiyatı var. Hatta bunun R S'i var. Öhlisi falan. Onun daha böyle bir milyon, işte bir milyonun üstünde bir rakamı var yani. Fiyatlar oldukça saçma. Hani Avrupalısın, daha makul olmalısın diye düşünüyoruz Japonlara göre. Ne yazık ki öyle olmuyor. Bu da üzücü yani. Hani makine çok güzel, çok güzel gidiyor, çok güzel duruyor, güzel amortisör var falan. Ama ne verdik ne aldık diye baktığımızda çok öyle olmuyor. Sıfırı için konuşuyorum. Çünkü X S R dokuz yüz bundan ucuz, Z dokuz yüz Kawasaki bundan ucuz. Yani ben biraz karşılaştırdım bu fiyata ne alınır ne alınmaza. Sıfır için konuşuyorum. The Harley Sportster bin iki yüz mesela bunun rakibi daha güçlü. Ama Harley'in fiyat listeleri sitesinde olmadığı için şu paradır diyemiyorum. X S R'a baktım bundan ucuz. Z dokuz yüze baktım bundan ucuz. R on iki doksan ile kıyaslanabilir ama onun fiyatı bir milyon iki yüz küsür. O çok denk olmuyor yani bununla. Ha, durum böyle. Ama ikinci ellerine baktığımızda ikinci elde hani ciddi bir değer kaybı olduğu için ikinci elde git bunu beş yüz altı yüz al mesela. O zaman mantığı var abi. Bunlara binmek için bazı şeylerden feragat etmek gerekiyor. Ne oluyor mesela? Kışın binemiyorsun abi. yirmi derecenin altında bu motora binilmez abi. Şu an bak hava o kadar buz gibi olmadığı halde göğsümde böyle çok ciddi soğuğu hissediyorum. E ufak tefek ellerde rüzgarı hissediyorum. Sürdürülebilir değil. Ayrıca bunlar da gene hani yapısal, tasarımsal bir hata diye düşünüyorum. Şu an böyle hava on iki on üç derecelerde olmasına rağmen sol bacağımdan artık ısıyı, sıcaklığı yemeye başladım.
Bunu böyle bir otuz derece yaz sıcağında kullandığınızı düşünün. Aman Allah'ım. O sıcaklıkla baş edemezsiniz yani. Bu mesela gördüğüm ilk eksilerden bir tanesi diyebilirim. İnternette biraz baktım, hani kronik arızaları ne var, nedir, ne değildir. Ön diskle alakalı böyle bir şikayet edilmiş. Ön disklerde yamulma olmuş bazı kayıtlarda. Onun haricinde insanların şikayet ettiği şeyler işte rüzgar, ısınma, efendim selenin konforsuz oluşu. Bu bir cadde makinesi abi. Zaten sele konforu beklemek biraz saçma olur. Hani bununla seyahat etmeyi düşünüyorsanız zaten hani kıçınızın rahatına çok düşkün olmamanız lazım ki bununla seyahat edebilirsiniz. Ağırlığına rağmen ağırlık merkezi aşağıda olduğundan hani dengesi falan şahane. Böyle şehir içi sürüşlerde oldukça pratik diyebilirim. Böyle aralardan falan geçerken hiç zorlanmıyorsunuz. Yani bu motora has bir şey mi bilmiyorum. Balatası mı bitik ama arka freni oldukça zayıf diyebilirim ya. Böyle frene basıyorsun, hello evde kimse yok mu gibi bir durum var. Ön frende durum nasıl? Yok, ön fren şaşırtmıyor, güzel. Ama traction'ı falan öyle bir ayarlamışlar ki yani hem seni yavaşlatıyor aman abi diyor, hem de böyle ufak da bir eğlenmeni sağlıyor. <laughs> Özellikle böyle yerler falan kayganken. E tabi kaydırmalı debriyaj var. Böyle bir havada bile sert vites indiğinizde arka tekerin çizgisi bozulmuyor. O da güzel. Hani dedik ya kırkı elliyi devirmiş, artık böyle tehlike istemiyor. Keyfine bakmak istiyor. Motor güvenli mi? Güvenli. Bir arka freninde işte biraz böyle bir acaba mı dedirtti. İki silindir olmasına rağmen ciddi bir titreşim yok. Hani yüksek devirlerde bile beni rahatsız eden bir titreşimi olmadı. Bir de yani bu motorla ilgili ileride ne sorun yaşayabilirsiniz? İşte atıyorum aldınız yirmi binlere getirdiğinizde biraz satmak problemli hale dönüşebilir. Çünkü bunlar böyle ikonik makineler. Çok kilometre sevmez, hele ki bizim ülkemizde. E onun haricinde de satış sonrasında hani nasıl olur, nasıl biter, işte parça durumları, garanti durumları biraz kafa karıştırıyor ister istemez Korlas bünyesinde olduğu için. Genelde Triumph ve Ducati sürücüleri özel özel yetkili servislerle, işte bunlar kim mesela, işte Özkan Usta veya Orçun Usta, buralara gidip işlerini bir şekilde çözmeye çalışıyorlar. Triumph hani gene baktığınız zaman Avrupa'nın sorunsuz motosikletlerinden sayılabilecek bir motosiklet diyebilirim. Piyasası da öyle yani, her masada varlar. Böyle hani bir şeyle bir şeyi kıyaslamaya çalıştığımızda işte atıyorum N C'yi kıyaslayacaksın. Abi işte Tiger Sport var. Afrika Twin'i kıyaslayacaksın. Abi işte dokuz yüz var, bin iki yüz var. Veya işte Duke üç yüz doksanı kıyaslayacaksın. Abi işte Speed dört yüz var. Böyle her şeye bir rakibi de var. Gerçekten güzel marka Triumph. Ama Türkiye'de asla binicisi olmak istemem. Az evvel bahsettiğim sebeplerden dolayı. Ara ara diyorum yani Türkiye'de yaşamasam kesin bir Triumph'a biniyor olurdum diye. Gene aynı fikirdeyim diyebilirim.
Ara hızlanmaları çok tatlı ya. Çok yeterli yani. Kağıt üstünde beygiri düşük falan ama zaten abi bununla iki yüz iki yüz gidemezsin yani. Naked motorlarda yüz yirmiden sonra zorlamaya başlıyor. yüz kırktan sonra öf aman demeye başlıyorsun. yüz seksenden sonrası yok zaten. Hani asla sürdürülebilir bir şey değil. Ya abi bizim böyle hızla, süratle, seyahatle işimiz yok. Biz böyle şehir içinde mis gibi binelim, gezelim, işe gidelim, kafeye gidelim diyorsanız hani hakikaten doğru seçenek olabilir. İkinci el için konuştuğumuzda gene böyle çok kısa, çok da hani zorlayamadan, eğlenemeden yaptığımız bir test olsa da keyif aldım diyebilirim. Şu depo kapağına gıcık oluyorum tam ortada olmadığı için. Kalan detaylar bence güzel. Böyle hani korna, sinyal, şunlar bunlar hepsi yerli yerinde ve evrensel. Gaz tepkileri lineer. Böyle sport modda bile gazı açtığınızda böyle bir korkutucu güç gelmiyor. Hani ya abi bin iki yüzlük makine alıyoruz kafamıza geçmesin. Bu yok yani. Atıyorum altı yüz seviyesinden buna çıkacaksanız hani abi baş edebilir miyim? Edersin abiciğim. Yönetmesi, sevk idare etmesi zor bir motor değil. Yalnız bu bizi bitirdi abi. Bu neyin sıcağıymış ya. Bu adam bunu nasıl kullanacak sevgili Triumph yani. Vallahi bizi bitirdi ya. Evet, videomuzun da yavaş yavaş sonuna doğru gelirken böyle bir artısına eksisine baktığımızda genel yönleriyle sevdiğimiz bir motor oldu. Yani evet, çok uzun uzadıya kullanamadım, viraja yatıramadık, kaldıramadık ama öne, önceki neslini çok fazla kullandığım için onun rahatlığıyla biraz konuşabiliyorum. Hani gene sevdim mi sevdim. Neyini sevmedim? Bu ısınması çok kötü abi. Hani motor sattıracak kadar kötü ısınıyor. Arka frenini biraz yetersiz buldum ama belki de hani bu motorla alakalı bilmiyorum. Çünkü önceki kullandığımda böyle bir husus yoktu. Teknolojisi güzel, tipi güzel, gidişi, duruşu, dönüşü güzel. Satış sonrası biraz düşündürüyor. İkinci el satışı biraz düşündürüyor. Onun haricinde beğendiğimiz yönleri beğenmediğimiz yönlerinden fazla olan bir motosiklet oldu. Hani konuyla alakalı sizin de fikirleriniz varsa, tecrübeleriniz varsa lütfen aşağıya bırakın. Veya yolda anlatırken değinmediğim, unuttuğum bir şey varsa abi şundan bahsetmedin, onu da mutlaka yorumlara yazın. Yorumları tek tek okuyup cevap verdiğimden emin olabilirsiniz. Siz de böyle bir sürüş test deneyimi yaşamak istiyorsanız Half Moto'da bu teste açık bir motosiklet, uğrayıp test etme şansını bulabilirsiniz. Keşke şu yağmur yağmasaydı da Beykoz'a götürüp biraz eğlenseydik. Nasip değilmiş diyerek videomuzun sonuna doğru geldik efendim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp eşe dosta paylaşırsanız, videoyu hype'larsanız, katıl üyeliklerimize katılırsanız bana çok destek olmuş olursunuz efendim. Bu işlerin böyle özgürce yürüyebilmesi adına destekleriniz çok önemli. Half Moto'ya ayrıca buradan fazla fazla teşekkür ediyoruz bize bu test imkanını sundukları için. Hani son son bakıyorum, güzel alet abi. Hani bunu nereye park etsen dikkat çeker, amacına ulaşırsın. Triumph'ın bana göre imza motosikletlerinden bir tanesi diyebilirim. Bizim örgüt abi, bizim örgüt her zaman iş yapar. Evet, videomuz bu kadardı efendim. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim.